Merhaba, ben Profesör Doktor Esat Orhon. Tıbbi otomasyon sistemleri hekimi yerine alabilir mi? Dinleyin ve siz karar verin. Rahatsız olan bir hasta derdini ve şikayetlerini otomasyon robotu olan bir tıbbi programa giriyor. Medikal otomasyon sistemi bu şikayetleri değerlendirerek sorun veya sorunların hangi organlardan kaynaklanabileceğini güya kusursuz bir şekilde işliyor. Ve şu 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 testleri yaptırın diye öneriler getiriyor. Siz de o testleri yaptırıp bilgisayara yüklüyorsunuz. Sonuçlara göre size öneriler veya reçeteler çıkıyor. Bakın buraya kadar güzel güzel anlattım. Ama hasta iyileşmedi. Çünkü otomasyon sisteminin karşısına geçip bilgileri giren hasta bir insan, robot değil. Göğüs kafesinde sıkışma hisseden bir insan belki çok sevdiği bir yakınını kaybetti veya işleri kötü gitti. İnsan beyni sorunları psikosomatik yönlendirmeyle başka yerlere replase eder. Sizi sıkıntıya sokan derdinizi çözemeyecek olursanız bir yerlerinizde kaşıntılar başlar veya bağırsak spazmı olursunuz. Bilgisayar sistemi size kaşıntı ilacı veya gaz giderici önerir. Kaşıntınız veya karın ya da göğüs ağrınız o ilaçlarla geçerse bir süreliğine ferahlarsınız. Ama altta yatan asıl sorun orada durmakta ve bir süre sonra sizi yine sıkıştıracak. Otomasyon sistemlerinde duygu yok. Gözünüzün içine bakarak veya beden dilinize bakarak anlattığınızın arkasında gerçekte ne var değerlendiremez. Aynı şey evde eşiyle kavga edip kasıklarım ağrıyor diye hekime başvuran kadınlar için de geçerlidir. Evde kötü muamele görüyordur veya çevresine ben hastayım benimle uğraşmayın mesajı veriyordur aslında. İşte medikal otomasyon sistemleri bunu ayırt edemez. İnsan ancak duyguları anlar. Tıp fakültesindeyken geceleri altına çişini yapan kocaman bir çocuk geldi. Ve hocamız çocukla konuşurken sordu. Anneni seviyor musun? Çocuk başını ve kaşlarını yukarı kaldırırken evet dedi. Ağzından evet çıktı ama vücudu hayır diyordu. Ve kendisine kötü davranan annesini cezalandırabilmek için geceleri yatağını ıslatıyordu. İşte sevgili dostlar, karşınızda kanlı canlı bir hekime dertlerinizi anlatabilirsiniz. Hekim anlatmadıklarınızı da anlar. Bilgisayar anlamaz. Sessiz olun, otomatik programlara veya Google'a sağlığınızı emanet etmeyin.